Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben PES Adam. Kanalıma hoş geldiniz. E-Futbol 2023 Mobile'ın yepyeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar, Perşembe günü bakım süreci bitti. Haftanın oyuncuları geldi. Destansı kartlar geldi. Ve etkinliklerle beraber bir tane de Alexander Arnold paketi geldi. İsterseniz ilk önce size yeni olduğu için Alexander Arnold özel paketini göstereyim arkadaşlar. Evet, burada hemen üstüne tıklayıp oyunculara bakalım. Alexander Arnold efsanevi kart olarak geliyor arkadaşlar. Yani özel kart. Muhammed Salah var, Harry Kane var, Van Dijk var, Andy Robertson var, Mason Mount var, Diego Jota var, Abraham var, Henderson var, Pickford var ve Chabola diye bir stoper oyuncusu var. İlk defa duyuyorum, daha hiç görmedim. Bir de 15 tane 4000'lik antrenör puanı var. Alexander Arnold paketinde 1500 e-futbol parasına isteyen alabilir arkadaşlar. Size etkinlikleri göstereyim hemen. Dream Team'e geçelim. Arkadaşlar, burada etkinlikler var. Etkinlikler kısmına gelince İngiltere Ligi tur etkinliği yapay zekaya karşı 3000 puana gelince arkadaşlar bir tane haftanın oyuncularından ücretsiz top açma hakkı kazanabiliyorsunuz. Tesadüfi anlaşma. İlk 1000 puanda 10.000 CP, ikinci 1000 puanda yani 2000 puanda 3 tane 10.000'lik antrenör puanı ve toplamda 3000 puan yapınca da haftanın oyuncularından top açma hakkı kazanabiliyorsunuz. Ben bunu yapmıştım. Top açma hakkını da kazandım. Birazdan top açılımı da yapacağız. Diğer tur etkinliği ise mücadele etkinliği. Arkadaşlar, bu online maç her zaman geliyor. Bu e-futbol parası için 50 tane e-futbol parası için bu mücadeleleri tamamlamanız gerekiyor. İlkinde 1 puan, ikincisinde 3 puan, üçüncüsünde ise 3. aşamada ise 5 puan almanız gerekiyor. Her aşamada toplamda 3 maç yapma hakkınız var. Ondan sonra ne kaldı size göstermek istediğim? Arkadaşlar, Manchester United destansı kartları geldi. Rapson var, Cole var, bir de Jorge var arkadaşlar. 3 tane destansı kart var. Ben buradan top açılımı yapmayacağım arkadaşlar. Daha önce efsanevi kartlar için yaptığım top açılımların şeyini daha atamadım. Sinirini daha atamadım çünkü bayağı bir e-futbol parası harcamama rağmen bir tane efsanevi çıkartamamıştım. Hemen haftanın oyuncularına bakalım arkadaşlar. Tümünü gör yapalım. Arkadaşlar, Tchouameni var, Kunde var, Rafael Leao var, Çil var, Tone var, Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Kim Min-jae var, Joao Mario var, Rashford var. Zaten Rashford'u neden 4 yıldızlı yapmış ben hala anlamış değilim gerçekten.
Kaleci Joe Hart var 3 yıldızlı en altta. Pereira var, bir de Bergwijn var. O da 4 yıldızlı arkadaşlar. En altta sol açıkta. Benim istediklerim tabii ki de Rafael Leao, Tchouameni, bir de sağ bek olarak Kunde var arkadaşlar. Çünkü ihtiyacım olan oyuncular bunlar. Rashford'u yani istemem çünkü 4 yıldız güç, şey de düşük, seviyesi de düşük. Bir de Kim Min-jae çıkarsa o da olur. Sorun yok arkadaşlar. Toplamda zaten 4 tane top açılım hakkımız var. Hemen ben niye buraya geldim ki? Hemen ilk açılım top açılımı ücretsiz hakkımızı kullanalım arkadaşlar. Bakalım kim gelecek? Evet. Bekliyoruz sabırsızlıkla. 4 yıldız da geldi ya. Bu ne ya? Arkadaşlar sol kanattan Joao Mario geldi. İlkini başaramadık. Atla diyelim. Hemen ikinci hakkımızı deneyelim. Anlaş diyelim. Umarım Rafael Leao gelir. Az önce 4 yıldızlı bir oyuncu vermişti. Hiç istemediğim bir oyuncu vermişti. Bakalım şimdi nereye gidiyor. İtalya Ligi'ne gitmesini isterdim ama İngiltere Premier Lig'den 5 yıldızlı oyuncu geliyor. Kim ki 5 yıldızlı? 17 numara. Allah Allah. Kimdi ki bu? Evet, Tony geldi arkadaşlar, santrafor. İdare eder, fena değil. En azından <laughs> en alttakilerinden gelmedi. Arkadaşlar kaldı iki hakkımız. Bunu bir anlaş iptal yapacağım ve anlaş dedim. Bakalım bu sefer kim gelecek? Hadi İtalya'ya gitsin ya. İtalya'ya git de şu Rafael Leao'yu var. Evet. Aa, gene İngiltere Premier Lig. Gene 5 yıldız. Allah Allah. 5 yıldızlı kaldı mı? Evet. Chilwell geldi arkadaşlar. Chilwell sol bek miydi, sağ bek miydi? Sol bekti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet, sol bek Chilwell'i de takımımıza kattık. Güzel. Başka kim kaldı? Bir tane kaldı. Bak arkadaş. Tchouameni, Kunde, Rafael Leao. Lütfen onlardan bir tanesini ver bana. Rafael Leo'yu istiyorum. Önceliğim o. Olmadı Tchouameni. Yani olmadı Tchouameni. Ama tutup bana 4 yıldızı verme. Hadi İtalya Serie A. İspanya Ligi'ne gitti.
Kun şey geldi. Tchouameni geldi. Evet. Tchouameni geldi. Süper. 94 seviye Tchouameni'yi de kadromuza kattık arkadaşlar. Şimdi benim bir tane 3 yıldızlı adaylı sözleşmem var. Onu da buradan alacağım. Bunlara yükseltme yapıyor muyduk bilmiyorum ama Thiago Santana, Suzuki isimlere bak. Kimi alayım, hangisini alayım? Kaleci mi alsam? Yok. Kaleci alayım. Yarın bir gün kalecilerle bir. Evet, 82 refleksi yakalama 81. Aynen, bir de kaleciyi alalım. Adaylı sözleşmeden. 3 yıldızlı. Bunları yükseltme yapabiliyor muyduk bilmiyorum ama. Evet, bugün yine 5 tane oyuncu kadromuza kattık arkadaşlar. Vatanı millete hayırlı uğurlu olsun. Hemen bir oyun planı yapalım. Merak ettiğim bir şey var, ona bakacağım. Neredeydi? Tchouameni 94 seviye. Oyuncu rolü göbek oyuncu 97 oluyor. Defansif orta saha. Aynen 99 oldu. Şey 97 oldu. Tchouameni arkadaşlar. Sol beke de bakacağım. Chilwell'e de bakacağım arkadaşlar. Sol bek Chilwell. Bu da 95 oldu. Neden 96 olmadı? 96 olsun diye bekledim yani. Evet. Başka kim çıktı bize? 5 yıldızlı. Evet, santrafor bu kimdi? Tony çıktı arkadaşlar. Bir de santrafora Tony koyduk mu 96 oldu. Yani çok üst düzey futbolcular değil ama Tchouameni bir de Chilwell hariç diğerleri olmasaydı da olurdu. Arkadaşlar ben PES Adam. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.